Yaşar Gören ve Ahmet Ceren'in birlikte hazırlayıp sundukları Binboğa'nın Sesleri programı her perşembe saat on altı otuzda Yıldız N T V'de.
Kamil olan kalmaz naçar, gam yeme gönül gam yeme. Kara gündür gelip geçer, gam yeme gönül gam yeme. Gam yeme gönül gam yeme, divane gönül.
Binboğa'nın Sesleri programının bu haftaki konuğu Aşık Ali Yar Arslan olacak.
Sevdanla çıktım yola, yolcuyum bu dağlarda. Sevdanla çıktım yola, yolcuyum bu dağlarda. Dert kederle kol kola, yolcuyum bu dağlarda. Yolcuyum bu dağlarda.
Yaşar Gören ve Ahmet Ceren'in birlikte hazırlayıp sunduğu Binboğa'nın Sesleri Perşembe saat on altı otuzda Yıldız N T V'de.
Git güzelim gayrı yolumda durma. Senden bana, benden sana yar olma. Dalma düşünceye, hayaller kurma. Senden bana, benden sana yar olma.